Cumhuriyet İlkokulu ana sınıf öğrencilerimizle beraber her yıl kütüphane ziyaretinde bulunuyoruz. Çocuklarımızı, velilerimizi e, kütüphaneye üye yapıp e, çocuklarımızın, velilerimizin faydalanmasını sağlıyoruz. E, çocuklarımız için okumanın, e, Türkçemizin, Türk dilimizin e, etkinliklerini zenginleştirmek konusunda e, en önemli basamağın ailelerden ve e, kütüphaneden geçtiği için e, bu üçlü aşamayı birleştirmek istedik bugün. E, e, sağ olsun e, öğretmen arkadaşımız yazar Ercan Bey e, e, şey yaptı, davetimizi icabet etti. Çocuklarımızla vakit geçirmek açısından kitaplarla, kütüphaneyle ilgili e, güzel vakit geçirdik. E, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum bana bu imkanı sunduğunuz için. Ee, tabii böyle tatlı çocuklarla bir arada olmak son derece keyifli. Onlar bizim geleceğimiz. Ee, onlarla daha fazla vakit geçirmemiz gerekiyor.
Evet, çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim. Olaylara yaklaşımı çok farklı. Yani bizimkiler gibi asla değil. Ee, oradaki kahramanın yerine kendilerini koyuyorlar. İşte ben de atlayabilirim, ben de uçabilirim, işte ben de gökyüzüne çıkabilirim diyorlar. Ee, oradakiler gibi davranmaya çalışıyorlar günlük hayatta. İşte oyuncaklarını ona göre isimlendiriyorlar. Bir, bir şeyden işte araba diyorlar. Kitap, kitaptan araba yaparlar veya hemen başka bir şey yaparlar. Ee, onların olaylara bakışı çok farklı yani. O yüzden çocukların her söylediği önemsenmeli, ciddiye alınmalı yani. Ee, çünkü hayatta mutlaka e, geri dönüşü oluyor o cümlelerin. Yani bizim e, çok önem vermeden geçiştiriverdiğimiz cümlelerin e, hayatta bir eylem olarak geri dönüşü oluyor. Ama olumlu ama olumsuz bir eylem olarak. O yüzden e, onlar yarının büyükleri, Atatürk'ün dediği gibi. E, dolayısıyla bir büyüğü dinler gibi dinlemek gerekiyor. Elimizden geldiğince de e, isteklerini e, tabii makul çerçevede olan halleriyle e, yapabilmek önemli. Bu sadece bir oyuncak almak değil tabii ki. E, vakit geçirmek, yani onlarla vakit geçirmek çocuklara verilebilecek belki de en güzel hediye. İşte günümüzün tabii yoğunluğu içerisinde güncel hayatın kolay olamayabiliyor. İşte meslek çalışmak gerekiyor, yoğunluk var, vakit darlığı var. Fakat buna rağmen ne kadar onlarla vakit geçirilebilirse anne babalar olarak o kadar. Şimdi anne babalar işte sorumluluk biraz daha fazla öğretmenlere, bize düşüyor. İşte çocuklar malum çalışan ailelere giden çocuklar genelde e, belli yerlerde kalmak zorunda. E, bu da sosyalleşmeyi e, azaltan bir şey. Yani çocuğun duygusal gelişimi bir taraftan önemli, elbette fiziksel gelişimi de işte birlikte oyun oynamak, bahçede bir yerde bir şeyler yapmak hani.
Bunlar azaldı günümüzde maalesef. Çocuklar steril bir ortamda büyümek zorunda kalıyorlar ister istemez. O da onların konuşmalarını geciktiriyor, işte el becerilerinin gelişmesini yavaşlatıyor, kas gelişimlerini yavaşlatıyor. Bazı duyguları, hani birinin oyun oynarken düşmesi gerekiyor ki diğer bir çocuğun merhamet duygusunun devreye girebilmesi. Ama düşün, bir ortam, düşecek bir ortam yoksa çocuk o, o duygusunu dışa vuracağı bir durum oluşmuyor hani. Bilemiyor onun ne olduğunu bilemiyor. Yardımlaşmanın ne olduğunu bilemiyor. Onun elinden tutup kaldırmanın ne olduğunu bilemiyor. Ağladığında canı yanında hani onu nasıl teselli edeceğini orada yaşaması lazım. Orada deneyimlemesi lazım. Bu ortamlarda bu kolay olmuyor hani. E, ama günümüzün şartları da <laughs> böyle işte. Bu şartlar içerisinde ne başarılabilirse yani. Evet, teşekkür ederim. Öğrencilerimizle sohbetimiz bir öykü etrafında şekillendi. Burada Atatürk'ün manevi evlatlarından Rukiye Hanım'ın öyküsünden bahsettim onlara. Küçüklüğünden, Seydişehir'den alınışından Ankara'ya götürülmesine, orada diğer Atatürk'ün manevi kızlarıyla tanışmalarına değinmeye çalıştım. Tabii ilkokul hayatı, devamında da genç kızlık yılları, evlendirilmesi, Seydişehir'e duyduğu özlem, Seydişehir'e gelmesi ve burada arkadaşlarla buluşup geçmişi yad etmeleri, eski günlerden konuşmaları, bunlar üzerine bir sohbet gerçekleştirdik bu yavrularla. Ümit ederiz hafızalarında bir iz kalır. Teşekkür ederim.